Kitabı elinden düşüremeyenler, gözleri ağrısa, kolu uyuşsa bile okumaya devam edenler, her zaman her yerde kitap okuyacak fırsat yaratanlar. Kitap okurken ışığın konumu önemlidir. Işığın arkanızdan gelmesini sağlayın. Oturduğunuz koltuğu ya da çalışma masanıza direkt gelen lambaları değil, arkadan aydınlatma imkanı veren okuma lambalarıyla bunu çözebilirsiniz. yirmi yirmi beş dakikada bir gözlerinizi dinlendirin. Kitabınızın bulunduğu mesafeden farklı mesafelere bakın. Tavan, pencere dışı gibi. Sürekli okumak gözde göz kuruluğuna neden olur. Bunu engellemek için sık sık göz kırpın. Kullanmanız gereken numaralı bir gözlüğünüz ya da lensiniz varsa kitap okurken mutlaka kullanın. Bir kitap kurdu göz kontrollerini ihmal etmemeli. Gözlerinizin size rahatsızlık vermesini beklemeden düzenli aralıklarla göz doktoruna muayene olun. Güzel okumalar.